Herkese merhaba, Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ı konu alan bir video ile geldim. Videoma geçmeden önce eğer yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim ve devam edelim. Türk dizi sektörünün en sevilen çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, son dönemde ilişkileri ve kariyerleriyle gündemde. Ancak bu sefer haber, derginin gündemine kırmızı halı daveti ya da yılbaşı pozlarıyla değil, duygusal ve yürek parçalayan bir olayla ulaştı. Geçtiğimiz haftalarda Barış Baktaş'ın sağlık sorunları yaşadığı yönündeki iddialar sosyal medyada dolaşmaya başladı. Oyuncunun bir süredir yoğun iş temposu nedeniyle yorgunluk, baş dönmesi ve bitkinlik belirtileri gösterdiği öğrenildi. Hayranları heyecanla hastaneye kaldırılacağı haberini beklerken Yağmur Yüksel, tüm süreçte sevgilisinin yanında yer alarak bu gerçek aşk dedirtti. Ancak hayat, tüm zorluklarına rağmen güzel anların nasıl yaratılacağını da biliyor. Barış Baktaş, hastane odasında tedavi görmesine rağmen sevgilisi Yağmur'un doğum gününü unutmadı ve onu adeta bir filmdeki gibi kutladı. Hastanenin birinci katına çıkan asansörden inen Yağmur Yüksel, sevgilisinin odasına girdiğinde gözlerine inanamadı. Odanın içinde pastel renkli balonlar, mumlar ve doğum günün kutlu olsun Yağmur yazan bir pankart vardı. Barış Baktaş hasta yatağında oturuyordu. Elinde tek bir kırmızı gül tutuyor ve ona doğru uzatıyordu. Bu romantik an, çiftin odadaki hemşireleri ve yakın dostları tarafından alkışlarla karşılandı. Gözyaşlarını tutamayan Yağmur, Barış'a sarılarak, "Burada yatarken bana bir sürpriz hazırlamıştın. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum." Barış Baktaş, gülümseyerek duygularını şöyle dile getirdi. "Doğum günün benim en güzel günüm. Burada olmama rağmen tüm kalbimle yanında olacağımı biliyordun." Bu anlamlı kutlama, çiftin yakın arkadaşlarının çektiği fotoğraflarla da sosyal ağlarda paylaşıldı. Özellikle Barış'ın tüplere bağlı olmasına rağmen Yağmur'u gülümsetmeye çalışması, hayranlarından bu gerçek aşktır yorumlarıyla karşılandı. Barış ve Yağmur hashtag'i ve Instagram'da hızla oldu ve pek çok hayran ikiliye acil şifalar diledi. Bir kullanıcı şu mesajı paylaştı. "Barış yatakta ama Yağmur'u sevindirmekten çekinmiyor. Onun gibi adamlar kaldı mı? Allah onları ayırmasın." Başka bir kullanıcı şunu yazdı. "Yağmur'un gözleri doldu. Ama kalbi sevgiyle doldu. Barış sen çok özelsin." iki bin on dokuz yılında birlikte rol aldıkları dizi aracılığıyla tanışan ve arkadaşlıkları zamanla aşka dönüşen Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, sık sık ayrıldıkları suçlamalarıyla gündeme gelmişti. Ancak ilişkilerini her zaman gizli tutmayı tercih çift, bu tür haberleri yalanlayarak güçlü bağlarını korumaya devam etti. Geçtiğimiz doğum günü kutlaması bu ilişkinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtladı. Yağmur Yüksel'in annesi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Barış'a desteğini şöyle gösterdi. Kızı